Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin on altıdan beri çektiğimiz laflarıyla kafa atan kız serisinin hepsini sizlerle beraber yayınlayacağım. Mutlaka izleyin. Hepsini izleyin arkadaşlar. En beğendiğiniz sahneyi yorumların altına yazın. Haydi hemen videoya geçiyoruz.
Annem sabahtan beri ev işleriyle uğraşıyor. Telefona basacağına git anneme yardım et.
Ben like miyim temizlik yapayım kızım?
Baba, evde işine yardım etmek laktık değil, adamlıktır.
Baba öyle öyle gel gel gel.
Baba, Betül'ün güzel annem mi?
Bingöl'ün en güzel kızını aldım. Dünyanın en güzel kızını yaptım.
Peki baba, ben güzel değil miyim?
Ya şimdi seni söylersem üzülürsün kızım.
Söyle söyle baba, bir şey olmaz.
Sen eskide kaldın. Betül daha yeni.
Boş yere laf yapma baba. Ben her zaman bir numarayı ilk göz ağrısıyım.
Hele hele tipe bak, fakir.
Güvenme güzelliğine bir sivilce yeter. Güvenme zenginliğine bir kıvılcım yeter. Bu da sana kapak olsun. Ben artık ayrılmak istiyorum.
Hayır, bunu bana yapamazsın.
Senin yaptığın hatalar benim burama kadar geldi.
Bir gün pişman olacaksın. Peşimden koşacaksın.
Ben otobüsün peşinden bile koşmadım. Senin peşinden mi koşacağım?
Yine lafı koydu ya. Laflarıyla kafa atan kız. Sude! Buraya gel kızım.
Ne oldu baba, beni çağırmışsın?
Kızım, altı yüz milyon bakkalı birikmiş. Hep abur cubur almışsın. Ben sana demedim abur cubur alma diye. Bir sürü bir şeyler alıyorsun.
Her gün on milyon bozuk mu veriyorsun? İki tane kek aldım diye gözüne mi battı?
Ya ben artık evliliğe falan hazır değilim.
Niye oğlum? Bebekken seni üç kere havaya atıp iki kere mi tuttular?
O ne demek ya?
Bu demek oluyor. Bu da sana ders olsun. Bir daha hiçbir kızın duygularıyla oynama.
Ne haber? Laflarıyla kafa atan kız.
Ya sana laf sokmaktan bıkmadın mı sen?
Bu sefer ben laf koymaya geldim güzelim.
Gencim güzelim, seni üzerim.
Alttan aldık yeteri kadar. Herkes artık ederi kadar.
Şeytanın bacağını kıracağım ama erkeklere şiddete karşıyım.
Bırak bu basit lafları. Alırım aklını.
Aklımla başım arasındaki mesafeyi kazarım. Senin gibi öküzlerin kitabını yazarım.
Yine lafı koydu laflarıyla kafa atan kız ya. Salih ben şu faturaları yatırım geleyim. Elektriği yatıracağım, suyu yatıracağım. Onları yatırım geleyim.
Biz de seninle gelelim de bir gün de bizi akşam yemeğine çıkar.
Niye? Senin evinde yemek yok mu? Niye boş yere masraf yapacakmışım ki? Allah Allah.
Baba ya hiç romantik değilsin.
Kızım senin bu baban odun odun.
Odunum ama bir tek sizin için yanarım.
Aşkta olmaz dedim.
Ne oldu baba?
Sude görmüyor musun? Bayram günü annem benimle gene kavga ediyor.
Baba ya boş ver, alttan al.
Bak şimdi yanına gidiyorum. Göreceksin bak. Kim haklı kim haksız gör. Ya Salih bayram günü bile benimle kavga ediyorsun ya.
Kızım Sude oradan izliyorsun. Kim haklı?
Anne bence sen haklısın.
Annem mi? Sude çok ikiyüzlüsün ya.
O zaman birini sana verin de yüzüne takarsın.
Sude. Kızım gel bakkala git ekmek al, yemek yapacağım hadi.
Polat gitsin bana ne?
Sude, annen sana sesini duymuyor musun?
Sude bakkala git. Sude sofrayı topla. Sude bebeğe bak. Evin büyük çocuğu olmak ne kadar zor bir şeymiş ya.
Hele hele laflara bak. Boş yere dememişler. İnsanoğlu çiğ süt emmiştir diye.
Niye baba sen kettle'dan mı emdin?
Anasını nasıl da korurmuş nasıl? Ana kuzusu ana.
Ana kuzusu olabilirim ama ne de olsa babamın kızıyım.
Gördün mü bey? Bana bile lafı koydu kızım.
Bu çocuğu hep sen böyle yaptın, hep sen.
Dikkatini çekerim. Beraber yaptık.
Gel kardeşim babamı sorun. Baba biz nasıl dünyaya geldik?
Kızım, yani önce maymunlar geldi. Maymunlar birbiriyle konuşa konuşa, anlaşa anlaşa çoğalmışlar. Sonra maymunlardan sonra insanlar olmuştur.
Anne babam doğru mu söylüyor?
Hayır kızım. Biz topraktan yaratıldık. Adem ile havadan geldik.
Anne babam niye öyle diyor?
Kızım o babanın sülalesi bizi ilgilendirmez.
Selamünaleyküm. Gel Salih gel.
Geliyorum.
Düşünsene. Sayısal loto bize çıkıyor. Bize çıksa ne yaparsın aşkım?
Beyaz eşyalarımı değiştirirdim. Buzdolabını değiştirirdim. Koltuk takımını değiştirirdim. Tencere, tava, tabak ne varsa hepsini değiştirirdim. Şimdi de sen söyle bakalım bize çıksa ne yaparsın?
İlk işim seni değiştirmek olacak.
Hop hop.
Siz haramdan mutluluğu ararsanız mutluluk size haram olur, haram. Paranın hayali bile size kavga ettiriyorsa, gerçeğe çıksa size Bakırköy'e transfer ederler.
Bak lan orası benim yerim.
Niye abi ya?
Yürü git.
Hayırdır kardeşim, ne oldu orada? Durup dururken beni oradan kaldırdı. Çekil bakayım. Hayırdır kardeşim, sen artist misin?
Artistim ne olacak?
Senin artist olduğun yerde bana yönetmenlik düşer aslanım.
Merhaba güzelim. Bu akşam yemeğe çıkalım mı?
Bazı insanlar gözüne gözlük takınca kendini adam sanıyorlar.
O ne demek ya?
Gözlüğünü çıkar da karakterini görelim.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Uzun zamandır sizi takip ediyorum.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi.
O zaman biliyorsan benimle çıkar mısın?
Senin çıktığın var ya.
Ben senin için ondan vazgeçerim.
Yeni tanıdığın biri için sevgilinden vazgeçiyorsan, yarın bir gün de bir başkası için benden vazgeçersin. Hayırdır Özcan Bey, bu süslenmeler niye?
Hayırdır ya? Gene ne yaptık biz?
Kesin bir şeyler çeviriyorsun sen. Eğer bir yanlışını duyayım, senden ayrılırım.
Bizi ayıracak tek şey gece gök gürültüsünden korkup da yanımıza gelen kızımızdır.
Kesin senin hayatında bir kadın var.
Bir tane değil, hem de iki tane var. İki.
Ne? Bir tane değil, hem de iki tane. Allah seni kahretsin.
Dur, dur, dur. Seninle aramıza girecek iki kadın var ya. O birincisi büyük kızım, biri de Betül.
Uykular haram oldu gençliğim, bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Baba, ne yapıyorsun?
Sana ne? Sen doktor musun?
Doktor değiliz ama hastamız çok baba.
Vallahi canım seninle hiç tartışamam.
Haydi gel buraya, tartışacağız.
Eğer tartışacaksak bana bir dakika izin ver. Beynimi çıkarıp gelin. Şartlar eşit olsun.
Seninle dostumuz bitti, arkamdan konuşmayacaktın.
Biterse bitsin be. Ben senin gibileri cebimden çıkartırım.
Ben de senin gibilerini tesbihime dizer, tövbe diye çekerim.
Temizlik yapacağım. Az yardım eder misin bana?
Erkek adam ev temizliği mi yapar ya?
Özcan.
Efendim?
Çöpü döker misin?
Erkek adam çöp mü döker ya?
Cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacımsındır.
TikTok'un en iyisi, en büyüğü benim.
Kendini bu kadar büyük görme, ancak bizim görebildiğimiz kadar büyüksün.
Sen ne diyorsun be? TikTok'un kralı benim.
Kral olsan ne yazar? Gireceğin iki metre mezar.
Ya yürüyün gidin, hepiniz zaten çocuksunuz ya.
Unutma ki seni de yükselten bu çoluk çocuk.
Sude, beni ne kadar seviyorsun?
Bir serçenin gözyaşı kadar.
Yani sen beni bir gözyaşı kadar mı seviyorsun? Yani bir damla kadar mı seviyorsun?
Unutma ki baba, serçeler gözyaşı akıttığında ölürler. Yeter artık, seni çekemiyorum.
Beni çekmek zorundasın.
Seni çekeceğime gider tövbe çekerim, gönlüm yanacağına günahlarım yanar daha iyi. Baba, annem mutfakta ağlıyor.
Kızım ne ağlaması ya? Annen soğan soyuyor. Soğandan gözleri yaşarmış.
Bir bayanın gözyaşının akmasına sadece soğan değil, senin gibi hıyarlar da neden olabilir.
Annem vurdu da gol oldu.
Üzerime doğru gelip durmayın.
Bak pişman olacaksın. Bana bir şans daha ver.
Oğlum, ben notunu verdiğim insanı bir daha sözle kaldırmam.
Sen bensiz yapamazsın.
Ben sensiz demlenirim ama sen bensiz ancak su kaynatırsın.
Olmadı be, öyle olmadı.
Karışma bana. Asıl sen bana karışma.
Sürekli kardeşine karışıyorsun. Bıktım senden.
Demek bıktın ha. Bir daha seninle video çekmiyorum.
Gitme, özür dilerim.
Kalp kırdıktan sonra özür dilemenin anlamı yok.
Ya bu kadar uzatma Sude, özür diledik işte.
Mezara dikilen çiçek ölüyü diriltmez baba.
Sude sınavları var. Sınavlarına çalışsana. Yoksa sınıfta kalacaksın.
Baba ben şanslı insanım. Her türlü geçerim.
Şans diye bir şey yoktur kızım.
Şans yoksa ne vardır baba?
Nasip vardır, kısmet vardır, hayırlısı vardır. Ol deyince olduran Rabbim vardır. Bunu unutma kızım. Yeter artık ya. Kimseyi sevmeyeceğim. Bıktım artık bu hayattan.
Hayırdır gene ne oldu?
Sana soruyorum. Bu kalp bir kere kırıldı. Bir daha sever mi?
Peki ben sana soruyorum. Bardak kırıldı diye hiç su içmekten vazgeçtin mi?
Size gıcık oluyorum. Videolarınızı da hiç beğenmiyorum.
Çekemiyorsan beni çatla geber geber.
Sana buradan bir vururum, hastaneye boylarsın.
Sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum toprak atarlar kardeşim.
TikTok'ta bir milyon takipçiye ulaştım. Artık kimse bana ulaşamaz. Artık ulaşılmazım.
Kurban olduğum Allah'a bile günde beş vakit ulaşılabiliyorken sen kimsin ki kendini ulaşılmaz sanıyorsun?
Sude, senin için çok laf sokuyor diyorlar.
Ya ne yapsaydım? Hayatıma burnunu sokanlara şiir mi yazsaydım?
Kaybetmek ağır geliyor değil mi sana? Hesaplar benden hazmedemeyenlere soda.
Hemen toparlayın buraları. Hepiniz bana muhtaçsınız.
Ne kimseye muhtaç olduk, ne de kimseye minnet ettik.
Beğenmiyorsanız çekin gidin.
Anamızın duasıyla geldik, hocanın selasıyla gideriz. Yeter artık, yıllardır beni oyalıyorsun. Bu işi bitiriyorum artık.
Dur gitme.
Varlığın parmağına yüzük olmadıysa, yokluğun kulağında küpe olsun.
Sude, geçenlerde benim için ölürüm diyordun.
Ya senin için ölürüm de kefen giymek tarzım değil.
Ya yeter. Bunu bana yapamazsın.
Siz bu erkekleri anlamıyorum. Kadınların duygularıyla neden oynuyorsunuz?
Ufacık boyunla her şeye burnunu sokma.
Senin gölgene acıyorum.
O nedenmiş?
O da seni adam sanıp peşinden geliyor.
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Sen şimdi beni kaybettiğini hiç üzülmedin mi?
Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin.
Ya kızım, yorumlara bakıyorum da hep yorumlarda seni eleştiriyorlar.
İstediği kadar eleştirsinler. Martı bokuyla deniz kirlenmez baba.
Sana mı kaldım? Sen kimsin be? Elimi sallasam elmisi.
Bir tane olsun, sonsuz olsun, kırk dokuzu da sana kurban olsun.
Ayrıldık biliyorum ama sana ihtiyacım var.
Ne oldu, neyin var?
Cacık yapacağım da hıyara ihtiyacım var.
Erkek adamız kızım. Beni sevmeyeceğim de kimi seveceğim?
Erkek olup biraz daha adam olsaydın sevilecek bir tarafın olurdu.
Ne yapıyorsun? Laflarıyla kafa atan kız.
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İnek sütü içiyorum.
Ele ebelesi ananın sütüyle adam olamadıysan içtiğin o inek sütüyle ancak öküz olursun.
Yusuf, sen benim ayağıma geleceksin.
Ben kimsenin ayağına gitmem.
Ama benim ayağıma geleceksin kardeşim.
Azrail bile benim ayağıma gelecek. Sen neyin tribindesin kardeş?
Adam lafı koydu ya. Seviyorum bu dünyayı ya. Ne kadar güzel bir dünya ya. Tertemiz bir dünya. Tertemiz bir insanlar var ya.
Dünya senin sandığın gibi temiz olsaydı doğarken ağlamazdık. İnsanlar Senin sandığın gibi temiz olsaydı ölürken yıkanmazdı.
Af eder günahı Allahu Allah.
Olmuyor artık, senle yürümüyor.
Neden ya, neden?
Buzamana kadar bana bir sürü hata yaptın.
Bana birazcık değer ver ya.
Sana değer vereceğim, X'e değer veririm, Y'yi bulurum daha iyi. Oo kanka yeni telefon mu aldın? Ver bakayım.
Bu akıllı telefon. Sen anlamazsın.
Karşı taraf aptal olunca telefon akıllı olsa bile işe yaramaz.
Sude, TikTok'ta klavye delikanlılarına ne söylemek istersin?
Arkamdan konuşup beste yapacaklarına karşıma geçip düet yapsınlar.
Ne oldu, neyin var? Neden gülmüyorsun?
Şu dünyada gülmemi isteyen tek kişi fotoğrafçıydı. O da benden parasını istedi.
Canım ya, internetten ayakkabı çanta kombini gördüm. Alabilir miyim?
Fiyatı ne kadar?
üç yüz T L'cik canım.
üç yüz T L mi? Yok anasının gözü ya.
Evlenmeden önce paranın önemi yok diyordun ama.
Evet, yok aşkım paranın önemi. Çünkü paramız yok. Merhaba hanımefendi, tanışabilir miyiz?
Ne diyorsun sen be? Şu tipine bak.
Ne varmış tipimde?
Sen benim giydiğim elbiseleri, taktığım takıları karşılayamazsın be. Hadi git işine.
Ne giydiğin, ne taktığın umurumda değil. İnsanlığı giymediğin sürece çıplaksın gözümde. Seni çok kırdım biliyorum, beni affet. Her şey geçecek.
Kırılan kemiklerim olsaydı belki geçerdi. Umutlar kırıldı. Hayaller kırıldı. Kalp kırıldı. Geçmiyor işte, geçmiyor.
Şaka yaptım, ağlama, ağlama.
Bırak beni. Ne yaparsan yap, ne yaşarsan yaşa, gülebilmek için kimseye ağlatma. Ha, şunu da unutma. Sevenin ahı yerde kalmaz.
Olmadı be, böyle olmadı. Sevenin ahı yerlerde kalmadı.
Sude, beni tanımadın mı?
Benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşayacak kadar ucuzsan ben de seni tanımayacak kadar pahalıyım.
Çok güzelsin be. Seviyorum seni.
Yani çirkin olsan beni sevmeyecek misin?
Ya benim çirkin kızla ne işim olur? Davul bile dengi dengine.
Güzel olana kırk yıl dayanır da gönlü güzel olana kırk yıl dayanmaz.
Bu da sana kapak olsun. Hadi iki.
Bana ikinci bir şans daha ver.
İkinci şans diye bir şey yoktur.
Bak gider kendimi öldürürüm.
Ölülerle işim gömülene kadardır. Gerisini Allah affetsin.
Küçük bir şans daha istiyorum.
Nerede bu ya? Yok yok yok.
Ne oldu? Neyini kaybettin?
Sana ne ya? Sen işine baksana.
Belki ben görmüşümdür.
Aklımı kaybettim, aklımı.
Boşuna arama. Olmayan şeyi arasan da bulamazsın.
Millete laf sokacağına git evinde dersini çalış.
Laf sokma çabalarını görüyorum ve takdir de ediyorum.
Hep sen mi laf sokacaksın?
Dikkatini çekerim. Senin ne soktuğun yere ben çivi çakarım.
Sude, tahtaya gel kızım. Kızım söyleyeceğim ülkeleri hecelere ayır. Suriye, Japonya, Türkiye. Kızım Türkiye'yi niye ayırmadım?
Bu vatanı kimse ayıramamış. Ben mi ayıracağım? Hoca!
Hele hele tipe bak, fakir.
Güvenle güzelliğine bir sivilce yeter. Güvenle zenginliğine bir kıvılcım yeter. Bu da sana kapak olsun.
Haydi toparlanın, gidiyoruz.
Nereye bey?
Türkiye'de savaş çıktı. Başka ülkeye gideceğiz.
Ben vatanı bırakıp da hiçbir yere gitmem.
Pisi pisine ölecek miyiz kızım?
Seninkisi pisi pisi ölmek değil, resmen ihanettir.
Kızım biz olmadan ne yapacaksın buralarda?
Her çocuk anasız büyüyebilir ama vatansız büyüyemez.
Kızım bak başka ülkeye gidersek sağ kalırız.
Bugün kendi bayrağını bırakan, yarın başkasının bayrağını bırakır.
Kızım bak burada öleceğiz. Lütfen bizimle gel.
Ben ne bu vatanı ne de bu bayrağı bırakıp da başkasının bayrağının altında yaşayamam.
Biz gidiyoruz. Geleceksin. O kadar.
Bu vatana ihanet eden annem babam da olsa affetmem.
Doğdu, hep uyandık siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da akanlar.
Ne yapıyorsun lan sen?
Sizin bu Türk bayrağınızı yırtacağım.
Çek o kirli ellerini bayrağımızdan.
Türkiye her istediğini yapabiliyor. Ülkemize akın akın göçmen geliyor.
Sizin gibi ırkçılar haddini bilecek.
Buna artık bir son vereceğim.
Zamanında senin dedelerin de yırtmıştı. Hepsini tek tek denize gömmüştü.
Biz bir ölür bin diriliriz.
İlk olarak Sude. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Matematik öğretmeni olacağım.
Onu olman için beyin lazım kızım.
O zaman onun için mi Türkçe öğretmeni oldun hocam?
O zaman kendini geri zekalı hisseden ayağa kalksın bakayım.
Sen ayaktasın ya hocam, bizim kalkmamıza gerek yok.
Namaz kılıyor musun? Oruç tutuyor musun? Senin dinin ne?
İnsanlara Allah'ın soracağı soruları sormayın.
Ne demek istedin sen şimdi?
İnsanlara aç mısın, tok musun, bir şeye ihtiyacın var mı? Kulun kula sorabileceği soruları sorun.
Siz Türkler ancak para ve mal için savaşırsınız. Biz ise şeref ve namusumuz için savaşırız.
Allah'a şükür bizde şeref de var, namus da. Demek ki o sizde eksikmiş de ondan savaşıyorsunuz. Sen benim sana olan sevgimi sattın.
Yaşandı bitti. Seni istemiyorum artık. Evet sattım, ne olacak?
Senin yüreğin satılık olabilir ama benim kalbimden o kadar bozukluk çıkmaz. Kanka ben maske almaya gidiyorum.
Bir tane de bana alsana.
Tamam alayım da hangi yüzüne takacaksın onu merak ediyorum. Anne al şu parayı, iki ekmek al gel.
Bak şu terbiyesize. Sen varken ben mi gideceğim?
Vallahi yüz elli beşi ararım. Küçük çocukları dışarı gönderiyor diye.
Bu saatten sonra seninle işim olmaz.
Doğru diyorsun. Zamanında sana çok yüz verdik.
Vermeseydin.
Yüz verdiysek sıfırla çarpıp yok etmesini de bilirim.
Sana mı kaldım kızım? Ayrılırsan ayrıl. Elimi sallasam ellisi.
Sen elini sallasan taksi bile durmaz be. Hadi ikile.
Deli ediyor, beni deli ediyor, beni gidip aleme rezil ediyor.
Aa, Fenomen Ailesi. Abi sizin hayranınızım. TikTok'ta beni takip eder misiniz?
Ya benim milyonlarca takipçim var. Seni niye takip edeyim ben ya?
Ne kadar yüksek takipçin olursa olsun kişiliğin alçaksa muhatabım değilsin.
Bana bu yaptıklarının hesabını vereceksin.
Ben garsondan başka kimseye hesap vermem. Oğlum hesabı getir.
Güvenen, güven, güvenen, dersin kendine güvenen, güvenen, güven.
Baba nereye gidiyorsun?
Kızım uçağım var. Uçağa yetişmem lazım.
O elindeki ilaç ne baba?
Kızım bende biraz uçak korkusu var. Sakinleştirici ilaç kızım.
Bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor muyum? Baba.
Lan giderek yine lafı soktun ya.
Özcan yeter ama biraz yardım et, yetişemiyorum.
Senin işin o. Ben mi yapacağım?
Baba sen biz yok. Biz bir aileyiz.
Kızım senin bu baban odun. Anlamaz öyle şeylerden.
Odunum ama bir tek sizler için yanarım.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin.
Ne oldu baba?
Neyin var?
Hayallerimiz yıkıldı kızım. Ben TikTok'u miktoku bırakıyorum artık.
Abartılacak bir şey yok baba. Hayallerimiz yıkılsa da bizim duruşumuz hala dimdik.
Düşmemizi isteyenler şimdi o zaman yükselişimizi izlesin.
Kimi bir ekmek derdinde, kimi şan şöhret peşinde, kimi de hava peşinde.
Beyefendi, TikTok'ta beş yüz bin takipçiye ulaştınız. Neden mavi tikiniz yok?
Terazi var, tartı var. Her şeyin bir zamanı var.
Üzülmeyin. Hiç kimse vermese de Allah dilediğinizin hakkını verir.
वो तन्हा कौन है?
Sen ne kadar kötü bir insansın ya.
Hani ben kötüyüm ya senin gözünde. Hiç düşündün mü? Sen kaç kuruşluk adamsın benim gözümde.
TikTok'ta sana kötü laf söyleyenlere ne söylemek istersin?
Annesinden babasından terbiye almayanı ne ben eğitirim ne de terbiye veririm. Herkes kendi dalgasına baksın. Fenomen Ailesi, TikTok'ta beni takip eder misin? Beni de beğenir misin?
Ne beğeneceğim ya? Benim beş yüz bin takipçim var, on beş milyon beğenim var. Sizi mi beğeneceğim?
TikTok'ta aldığın beğeni takipçi kadar değil, dışarıda aldığın selam kadar adamsın.
Yeter artık, bıktım senden. İçim kanıyor, içim.
Ben gidip bir yara bandı alayım geleyim.
Ben sana içim kanıyor diyorum. Sen bana yara bandı uzatıyorsun ya.
Bu saatten sonra senin işin bitti. Arkamda dağ gibi ordu var.
Senin güvendiklerin benim Allah'ımdan kuvvetliyse çıkın karşıma. Olmuyor. Olmuyor artık, sen de yapamıyorum.
Sana verdiğim sevginin yarısını bir bitkiye verseydim şu an dört mevsim bana çiçek açardı, biliyor musun?
Yeter artık, bıktım senden, hep kavga ediyoruz. Ben gidiyorum. Polat. Efendim abla. Kapı orada. Anne ya, kara kara ne düşünüyorsun?
Ne düşünecek kızım? Salakça şeyler düşünüyordur.
Haklısın hayatım. Seni düşünüyorum.
Aha! yüz milyon buldum.
Üzerinde Atatürk'ün resmi varsa benimdir.
Nasıl ya? Hey Bücür, yanın boş mu lan?
Evet amca, burada bir kişilik yer var da. Ama bakıyorum da sende sanki o kişilik yok.
Bana laf mı sokuyorsun lan Bücür? Sana bir laf sokarım, boş otobüste ayakta gidersin.
Bana laf sokma, kapak olursun. Az delikanlı ol, yanımda yer bulursun.
Ya bırakın pisliklerle toprakla oynamayı kızım ya. Yürü eve.
Unutma baba, pislik dediğim bu toprağa bir gün geri döneceksin.
Yine lafı koydu laflarıyla kafa atan kız ya.
Aa Fenomen Ailesi. Aa benim videolarımı beğenip yorum atar mısın?
Ya kusura bakma, benim mavi tikim var. Ben öyle küçük sayfalara yorum yorum yapamam.
On katlı bina bile şu anahtara muhtaç. Sen neyin egosundasın abicim?